Beyazıt Öztürk. Bütün gece bekleriz, yollarını gözleriz. Ekranlarda çok sevimli, hiç kaçırmaz izleriz. Yaşam dolu bir insan, tek derdi R harfi ama inan sorun değil, keyifli gelir ses rengi. Zaman ondan alamaz, her devri çok model, ışık olur gençlere, her hafta program başka güzel. Tarifi yok, ekranlarda çıktı mı izlememize yok engel. Özümsedik onu sanki aileden biri, zaten ülkece çok sevdik, hadi evlen gari. Tükenmez seninle insan, hayat dolu birisin, ülkeme çiçek açmış nadide bir buketsin. Rakibi yok talk show'da, su dökemez eline kimse, katar programa kalbini, keşke hep görünse.
Hani benim Recep'im, Recep'im sarı lira vereceğim. Almazsan karakola gideceğim.